Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Daha fazla hurda topladık, daha fazla öldük ve gene hepsini kısa bir montaja toparladık. Göreceğiniz klipler ben ve Erdem tarafından çekildi. Hangi klipleri Erdem'in çektiğini bu metinde anlayabilirsiniz. İyi seyirler. Mete go.
Gel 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 gel. Gel campleme campleme.
Vur ağzına ağzına vur. Kürekle vur. Oh.
Evet arkadaşlar, şimdi resetleyip intikamlarımızı aldık, hadi resetleyelim.
Ben şey almıyorum kendime.
Ah şey, ışıldı mı?
Adamın
Ah, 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 Mete delirdi. Ne oldu lan? Ha,
Shotgunları alıyorum.
Hiçbir şey yapmamız gerek yok ki o zaman direkt çıkalım.
Okey. Tamam, shotgunları aldım, gel biraz eğlenelim. Gelin buraya.
<laughs> Deve bir şey yapamıyorsun galiba bu arada.
Come here boy. Gel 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 gel.
Deve hiçbir şey yapamıyorsun ha. Ama deve şey öldürebiliyor.
Geliyor, gel gel.
Ne?
Gel gel.
Worm.
Worm.
Öldürüyorum o pisliği.
Worm. Worm.
Burada.
O da öldürmüyor, direkt siliyor.
Worm.
Gel buraya. Bitch.
<laughs> Işıl'ı öldürdü bu arada.
Buraya.
Işılı mı?
<laughs> Abi ya.
<laughs> Hayır.
Oh no.
Canım ya.
Hayır.
Mete. Ah!
Evet, öyle bir şeyler oldu. Aklıma geldi.
Loot'unuz varsa bana verin, geri götürüyorum.
Arkadan gelince görelim.
Key vereyim.
Oh.
Dur o kadar yerime. Oha. Bruh.
Aa.
Aa, ne oldu acaba? Ha, köpekler ya.
Reset zamanı.
Aa.
Oğlum çıkış nerede?
Mimik mi
Oo,
Hayır, hayır geldi.
o? Mimik.
şuraya bakın.
Aa, mimik.
Ben alırım, ben alırım, bana bırakın.
İki tane var, iki tane var.
Mete şekil falan yapıyor.
Ha, bırakın da orada, bırakın da orada.
Aldım. Bırakın geliyor, bırakın
Ha, gördüm.
Geliyor, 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 bırakın.
geliyor.
What the fuck?
Tamam tamam, gidelim, let's go, let's get the fuck out. Emre Emre.
Oh.
Nereden? Oradan değil oğlum.
Aa, Bottles da var, fuck.
Oğlum 32.
Batılısı bırak şey.
Aa, burada what? Ne yapıyor lan? Goofy ya. Ha, bırakın orada.
Geldim geldim, arkandayım arkandayım. Emre cash register al. Of of of, bir dakika, cash register al. O ne yapıyor?
Çok baktılar abi.
Aa, bırakın, bırakın. What the fuck?
Gördüm. Gel.
Allah.
Bitch. Gel lan.
<laughs>
Aa.
What?
What the fuck?
What the fuck?
Oha. Allah.
İki tane falan
Mete eğil.
Dur şimdi nereden indik ya? Hangi yönden indiğimizi hatırlıyor musunuz?
Böyle bir dakika, resetleyecek miyiz? Ben
Buradan.
Sen bak, şu yönden mi
meraktan sorabilir miyim? Biraz?
Buradan dümdüz.
kayıyoruz, buradan mı?
Buradan dümdüz gideceksin.
Öyle mi? Okey, o zaman ben tamamen yanlış yöne gidiyormuşum.
Şuraya.
Aa!
What the fuck?
Herkese bay bay.
Niye patladı?
Oh, what the?
<laughs>
Gelin buraya.
Emre yapacağın iş.
Oh, oh, oh.
Abi ya. Oğlum niye patladı?
This is Mete.
<laughs>
Allah Mete.
Oh.
Bu arada ben seni izledim, bayağı iyiydin. Patlayana kadar ama.
Abi niye patladım hala anlamıyorum ya.
Dur
Onu da
Abi
hangisinde?
klipledim. Göreceğiz ne ben.
this game is restarted.
Dur hangisi? Dur bir dakika, en son şeyle oynadığımız mı?
En son patladım ya işte. <laughs> Daha demin.
Hayır, ben seni ateş edip vurdum çünkü.
Ne?
<laughs> Ben seni patlattım. Ben onu test edecektim. Yeniden bir reset atacağız yoksa tekrar.
Hayır dur ya. Bir kişi ölünce direkt yapma ya.
Yok ya bir dur.
Hayır dur ya. Bir kişi ölünce direkt yapma ya.
Yok ya bir dur.
Ah!
Ah siktir, gördü beni.
Nutcracker.
Gördü.
Ah, what the fuck Erdem? <laughs> What the fuck? <laughs> Abi bu klip olacak gibi.
Çok bahtsızlık oldu.
<laughs> Hayır ya.
Ne oluyor?
Hepimiz <laughs> öldü.
Abi.
Okey, lütfen demeyeceğim, lütfen demeyeceğim. Bak. İçeri gir, içeri gir o. Abi onu klip almam lazım. Nerede?
Peki sen al hemen.
Aldım fancy lamp, dur, başka bir şey var mı?
Emre bana doğru geliyor, bana doğru geliyor.
Fancy lamp var, fancy lamp var. Al. Fancy lamp al, gidelim.
Aa dur. Emre, Emre.
Ha beni alıyor alıyor. At at at. Mete ne yapıyorsun? Ha. Ah, what the fuck?
Çok iyiydi. Çok çok iyiydi abi.
Abi nasıl bir string of events ya?
What the fuck.
Abi Mete de geliyor. Işıl'da TP'leme bruh. Erdem duyuyor musun beni? Alo.
Abi duymuyor musun beni?
Ha şimdi duyuyorum abi.
Bak koridor.
Yok artık.
Ben bakıyorum koridora.
Nasıl lan? Oğlum imkansız öyle bir şey.
Koridora bakıyorum.
Abi çok fena bir şekilde Nutcracker ihtiyacımız var. Erdem iyi misin? Erdem. Oğlum ne oluyor? Bir cevap versene. Dumbass. Ah what the fuck? Çok korktum Jester. <laughs> What the fuck?
Yine ben.
Al gidelim. Al gidelim. Al gidelim.
Ne? Koş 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 kaç kaç adam.
Geliyor geliyor. Ben öldürmeyi deneyemem onu.
Boş ver boş ver. Kapat, gel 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 gel.
Aa, staminam bitti.
Yardım.
Valla Mete öldürüyor aslında.
Yardım. Yardım.
Poyraz var, ben bakıyorum.
Mimik var, mimik.
Yardım. Geliyor, koşuyor, koşuyor, gel.
Aa geliyor.
Ne geliyor, ne geliyor?
Ha oraya gittin. Mimik geliyor, mimik. Öldürmek zorundayım, bir dakika.
Burada bir şey yok. Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Dur, çok az canı kaldı. Oo çok hızlandı. Çok hızlandı. What the fuck?
Aa tamam buldum, bir dakika. Beni takip etmeyin. Alacağım onu. Gördüm nerede olduğunu. Geberdi. Önüme lütfen çıkmayın dedim değil. Neredesiniz? Abi ya kim çıktı önüme? Tamam gelemiyor, gelemiyor.
Gidelim mi?
Korkma.
Fire Exit'e risk atalım mı?
Allah. Gidelim mi? Fire'e hiç gitmedik değil mi ama?
Ya canım saat geç oldu, 10'a yakın saat.
Okey, o zaman kaldırıyorum.
Zaman yok, zaman yok.
Kaldırıyorum.
Kapkaranlık oldu. Kaldım ben de. Tamam.
Okey o zaman.
Köpeklere bağıralım, köpeklere bağıralım.
La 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 la.
Fuck you, fuck you,
Fuck you.
Oo köpekler bize yapamadı bize.
fuck you, fuck you, fuck you.
Köpekler köpekler.
<laughs> Goofy yerler ya.
Allah.
Koşuyorlar. Aa, dolap.
Evet. Nice. Beni o öldürdü. Abi ya. Mete de şu an diyor ki ah ya. <laughs> Ama çok şey var dışarıda. <gasps> What the fuck? What the fuck? What the fuck?
İmkansız.
Fuck. Ah, hello again. Oh.